Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FUT Draft rekoru kırmaya çalışıyoruz. Bakalım 4 denememiz var. 4 denemede neler yapabileceğiz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Beğendikten sonra hype diye bir şey var. Hype'a tıklarsanız çiçek olur babacığım. Kanalımız öne çıkar. Hocam chat bunu seçti. Bakalım chat'imin vardır bir bildiği dedim. Pele kaptanımızı aldık.
Yani vardır bir bildiği.
Şu saatten sonra hocam 99'luklar bir Ronaldo gel böyle keyif olarak heyecanlanak baba. Ama böyle patlatma bizi. Bir Ronaldo ama 99 Ronaldo'ydu. Lan duayı eksik ettik ya. Göbeklerden tatlı şeyler bekliyorum baba. Göbeklerden Orkun değildi ama iş yapar. Bir tane daha göbek. Tamam, Alex Garcia. Hocam sol bek aç demiş birisi. Hemen sol beke geldim.
Sol bek diyenleri banlayın kardeşim.
Sol bek mi olur ama anasını satayım ya.
Bir tane daha göbek geldi baba. Son göbeğimize. Oy bak bu çok iyi oldu. Şu an bu kadro gerçekten toparlanabilir bir halde. Abi stoperden de buraya geldik babacım stopere. Ah be. Hocam burada Saliba'yı aldık. Patladık. Sağ stoperden patlamazsak Cincik Edition. Tapsoba'yı bundan almadıydım. Geleceğini biliyordum da. Tapsoba'yı alak biz. Çünkü Maldini falan almayacağım. Onların daha yüksek kartlarını bekliyorum. Babacım bu Sanchez de bize kan oldu ya. Bize hani orada Navas, Walker tarzı. Bana uzun zamandır şey çıkmıyor abi. Schmeichel ya da Oblak çık. O yüzden çok mutsuz. Kaleciden patlıyorum abi. Rezerv 3 97 dediler. Bakalım bakalım. Baba baba helal helal helal, işte bu işte bu. Tatlı iş bir açı oldu abi. Yedek 6 yazmış. Yedek 5'e tıkladım pardon.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Şöyle hocam McTominay oynar mı? Oynar. Tamam, McTominay'i aldım baba. Şuraya at. Hemen yedek 6'yı da ardını açtım baba. 94'lük Puşkaş da var. Golovin de var hocam. Puşkaş'ı çekelim. Rezerv 5 ve yedek 3 açar mısın demiş Salih. 22 lira göndermiş. Hocam rezerv 5'i açtık Salih için. Şöyle geldik babacığım. Hop 93 gelmiş. Sol bek tamam. Orada hocam Angelino'yu göndeririz. Bir de yedek 2 mi? Yedek 3. Hemen tıkladık baba. Şu karıyı ne kadar çok seviyorsun sen ya Salih. Bacımdan çok geldi ha. Aha. Yanlışlıkla hemen açtım. Allah cezamı vermesin. İkiye tıkladım, hiç animasyon bile gelmedi.
İçine de siner, tenine de.
Baba şu aralardan 99 gelmesi lazım. 99 stoper, 99 bek olarak istiyorum. 96 sağ orta saha tamam. Santfor oynuyormuşsun baba. Orta sahada oynamaz. Puşkaş'ın yerine alsak kimyayı da biraz mahvetmiş olduk. Yedek 4 geldi chatten abi. Hızlıca tıkladım baba. Matthews geldi. Ginola geldi. Yok, bu bizi bozar. Daha iyi. Heyecan verici bir şeyler. 88'lik Varan geldi. Gerçekten Santfor'da 87 88 mi yaptı? Şey, stoper'de. Çok üzücü oldu. İki tane 99'luk stoper gelse ne olur? Xabi Alonso geldi. Baba çok kalbimiz kırıldı be. Orkun Kökçü'nün yerine Xabi Alonso'yu aldım. Bir de 7-2 açtım. Of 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 Bu kart da gelme be. Bugün mü gelesin geldi? Gerçekten şu iğrenç kadroya mı gelesin geldi? 99 Van Dijk ilk defa gelen 99 bir oyuncu. Çok kalbim kırıldı be. Hocam düzüp gelelim, oynat bakalım. Hocam takımı dizdik ama bir tane bile oynamak istemedi çünkü gerçekten kötü oyuncular vardı. Yani ilk 11'imizden patladık ama iki tane inanılmaz 99 çektik. Bunların güzel kadrolara gelmesi lazım. Deneme 2'deyiz. Oynat bakalım. Hocam deneme 2. Dizilişleri burada. Çete saldık dizilişleri. Bakalım bakalım ne istiyorlar. Hocam insanlar bunu seçti. Bunu seçtilerse devam dedik. Kaptanımız Bonmanti ile başladık. Hocam 99 Ronaldo ver ya şurada. Bir keyfe gel. Ananı be. Dux gelmiş. Böyle bir saçmalık var mı? Babacam Williams geliyor. Dembele. Lan oğlum 98 lan.
Abi ben söylüyorum.
Oyun. Ya eksik bilgi verdik diye patlatma bizi oğlum.
Ben söylüyorum abi. <chuckles>
Ya var ya yemin ederim hep istediğim oyuncu gönderiyorum ama farklı karşısına. Azim bir şey söyle. Yüksel şu takımı.
Sol stoper. Sol stoper.
Haydi Van Dijk mı? Az önceki Van Dijk gelse. Ananı <laughs> 99 demedim.
<chuckles> Van Dijk'ı tutturdum abi.
Gene Van Dijk geldi. Almayacağım seni. Seni almayacağım. Şuradan gel 99'un gelsin. Allah.
Abi ben söylüyorum abi. Boş ver sen. <chuckles> Ay, ay. Sol bekliyorum ben abi de.
Sağ bek açtım.
Hadi.
Aa, sol beki daha. Oğlum bu kadar altın kart mı olur ha?
Abi otomatik diz gitsin ya.
Arkadaş oğlum bu niye bu kadar rezil ya? Neyi düzelteceğim ben burada? Ben burada neyi düzelteceğim?
Aman. Çok iyi abi.
Şunu da alıyorum bak şimdi. O zaman arkadaşlar. <laughs> Ananı Ronaldinho geldi. <laughs> Otomatik dönemde. <laughs> Beyler bu kadroyu ne kuracağım ya?
Hadi be.
Geç 3'e geç 3'e, Allah cezanızı vermesin. Hocam deneme 3. Allah büyük. Bakalım şöyle geldik. 5 tane kadro chat'e bıraktım, ne istiyorlar? Hocam chat bunu istedi. Chat bunu istiyorsa vardır bir bildiği. Kaptanımız güzel gelmiş. Shearer geldi peki. Hocam kaptanımız oynayamıyor. Peki Santrfor. Ham gelmiş. Güzel. Ronaldinho 98'i ver bakayım şimdi. Ver bakayım Akdo. Aynen. Rashford gelsin. Daha iyi bir kartını hatırlamıyorum. Dembele ver 98.
Lan oğlum Dembele 98 dedim, 98.
Sıra bende midir?
Yapıştır.
En soldaki stoper. Hani sol oluyor evet.
Güzel.
Ha, iyidir. İyidir evet.
Orta stoper. Hocam sağ stoperi bu videoyu beğenen adamlar için açıyorum. Bak sizin şansınıza. Allah da sizi yapsın. Davinson Sanchez Galatasaraylılar bir like daha. Hocam sağ orta saha. Oğlum gittikçe kötüye gidemezsin. Cengiz Ünder var ya. Neyse aynı ligde oynuyorlar. Kimya <laughs> verdi. Sol orta saha demiş chat.
Abi solu aç 95 dedi. 95 geldi. 96 geldi. Helal lan. Mino Mino park aldık çıktık buradan. Helal lan çocuk tekte bildi yavrum. Babacığım Zidane, Zidane baba, Zizou baba toparlanabilir. Sürprizlerle. Aa işte baba neredesin sen? 96'ya geldiğimizde neredeydin sen baba? Oblak da gelir. Baba Muslera çok güzel Süper Lig Edition oldu. Baba yedek 6.97 diyen biri var. Bakalım bakalım. Ohohoho! Baba geldi baba. Baba geldi.
Abi rezerv 3.
Bir saniye hayatım. Bir saniye abi. Şöyle çektim. Rezerv 3'e geldim. Şöyle geldik. Ya.
Tamamdır, ben attım ki.
Baba yedek 5.98 geldi. Bakalım bakalım. Babacım Hacı Hacı Hacı. Göbek var mı? Göbek var da yani şu oynamıyor. Şöyle bir şey yaptık yani yalandan kadro kurmuş olduk. Abicim rezerv 5.97 diyen var chatte. Oy baba orta saha mı? Stoper tabii. Davinson'cum kendine dikkat et. Bize bir stoper daha lazım. 99'luk Lucio çıkar mı? Şu Lucio hayırlı olsun. Ay. Tamam. Coman baba. Adamdır. Toparladık beyler takıma bak. 94'e. Şimdi sağ orta sahaya güzel bir oyuncu çekersek. Göbeğe güzel bir oyuncu çekersek. Bir de sol kanat. 3 tanesi 99 yazdım abi. İhi. İhi. Sol kanat oynayan kimse de yok lan kadroda. O oynuyor. Sol orta sahada o oynuyor. Şöyle bir şey. Değişir. Puşkaç geldi ama iş yapmaz. Rez 2.96 diyen var. Oş Trossard sol kanat oynuyor değil mi baba Trossard? Oynuyor baba tamam. Trossard'cığım güzel oldu. Bu güzel oldu. Yedek 3.96 geldi babacım. Bakalım bakalım ne kadar doğruymuş. Ah be. Çok iyi çok iyi. Çok iyi.
Ah be.
Ben niye öyle ah be çok iyi dedim salak.
Rezerv 4 abi.
Aha benim aklımda farklı bir şey vardı ondan ah be dedim. Rezerv 4 mü?
Evet abi.
Gönderdim baba rezerv 4'ü. Ne gelebilir? Ih ih Kayseri. Şimdi bunu mu alak? Bonmanti bacımı mı alak? Ballon d'Or almış. Şimdi Cruyff'u alsak göbekte oynayacağımız kimse yok. Bonmanti bacımızı alsak en azından Hacı'yı sola atar sağa bir şey yaparız gibime geliyor. Shearer da var oradan. Baba Bonmanti daha mantıklı ya burada. Bonmanti'yi çektim. Şuraya Hacı'nın yerine attım. Sağ orta sağ oynayan var mı bizim takımda? Hansen oynuyor. Baba 91'lik Hansen'i de aldım. Şuraya verdim. Şöyle bir şey güzel oldu. Yedek 4.95 geldi baba.
Yedek 4 diyenleri banlayın çocuk.
Yedek son, bu da benim temiz kalbim için geliyor bak. O kadar söylüyorum ben size. Kalbimiz. <laughs>
<laughs>
Hocam şu kadroda Rui Costa orada oynamaz. Rui Costa'yı oraya alamıyor. Şöyle baktık. Değişecek bir şey yok ya. Bu kadro gerçekten iyi. Ha çok fazla. Tamam. Güzel bir kadro. Tatlış bir kadro oluştuğuna inanıyoruz. Sadece Messi'nin yine şeyi yok. Ama Arap Ligi'nden Koulibaly veriyordur ona. Gerçi ne Arap Ligi oğlum lan, Ronaldo mu olur? Baba toparlayıp gelelim.
Oynat bakalım. Hocam kadroyu kurduk geldik. 194 sonradan açıldık. Başta inanılmaz şeyler yaşayamadık tabii ki. Yapacak bir şey yok. Arteta'yı seçtik. Son deneme. Hocam inanıyoruz. Bu adamlar gelecek. Yanına 2-3'te 99. Keyfe bak. Son deneme. Umutluyuz hocam. Biraz daha profesyonelce bir şeyler. Aha çift OSL 3-4 4-1 4. Bu mudur? Bu ya. Buna inanan çok var. Buna inanan çok var. Belki bir başarı hikayesi bugün burada yazılabilir. Smith'in 98'lik kartı var. O yüzden Smith almayacağım. Belki şuraya bir yere tatlış bir Smith eklenebilir. En düşük draft challenge'ımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Daha düşüyor olamazdı ya. Messi'nin 90'lık kartı geliyor. Oğlum toparlar mısın artık? Bacılar, hoş geldiniz bacılar. Bu bizim hayatımızı yıkıyor demek. Baba Zaire Emery. Şu an çok kalp kırıcı başladık. Toparlayacağız inşallah derken daha da yıkılıyoruz. Defanstan 99'luk çıkarmazsam çok da mutlu değilim. Aa, Johnston ilk defa geldi bak. Güzel deneme. Babacım. Abo.
Abi bir tane ben söyleyeceğim.
Söyle baba, söyle söyle. Burası Rezerv 3.
Rezerv 3 diyorum abi.
Kurtlar sofrası oldu bura. Baba rezerv 3. Azim bile kurtaramadı ki bizi.
Hadi görüşürüz. <chuckles>
Baba sol bek. Cas cas cas. Gle. Oğlum bu ne hal lan?
Yedek kaleci kötüyse. Aha.
Ya bu
<chuckles>
git buradan. Buna gelir misin be? Utanmaz adam. Ne ihtiyacım vardı sana zamanında? Yani 99'luk gelmiş şöyle kötü bir kadro. Bir de Schmeichel gelsin. Ha? Aynen baba aynen. Allah da cezanızı vermesin. Murphy falan geliyor.
İstesek gelmez ya.
Vallahi Allah cezanızı vermesin be. Kadro çok kötü geldi ya. İnanılmaz ya. Oyuncu geldiği için sinirlendim ya. Carlos baba gel. Oğlum yedeklerin hepsinin şu an şuradaki boş oyuncuların hepsinin 99 gelmesi lazım. Lukaku geldi. Aynen tam ihtiyacım olan adam sendin. Şu an var ya ben de Lukaku'm yoksa ne bok yerim diye sabah akşam kadar düşünüyordum. İyi ki varsın. Ah tamam, Cantona'nın gay kartı. Hocam in aşağı. Başka. Ah Jairzinho baba hoş geldin. Baba hoş geldin. Şuraya seni aldım. Aa nerede oynuyordu lan bu? Ha, gerçi burada oynamıyor. Hop Lukaku out. Çok güzel oldu baba. Çok böyle bir şey oldu. Tamam. Şu an çok canım sıkıldı ya. O iki tane kaleci var ya, ben o 96 kalanlarımda gelseydi neler yapardım. Şu an gerçekten şu düştüğümüz hale bak. Bu kadar iğrenç bir kadro. Ama hayatımda çıkardığım en iyi kaleci şeyiydi. Oraliydi bak gerçekten. Kaleci rekoru kırdık diyebiliriz buna. Ama çok çok yanlış yerde. İnanılmaz gereksiz bir noktada kırdık. Çok çok zoruma gitti. Ah, Navas hoş geldin baba. Şöyle bir şey. Baksana kaleci ve iki defansın fena. 3 defansın fena değil. Aa, bunu düzlemeyeceğim ya. Küstüm ben. Vallahi küstüm EA Sports. Olmadı bugün ama şu son iki. Keşke kalecileri de gelmeseydi. Zoruma gitti. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.